Merhaba arkadaşlar. Bugün... Oo, bir dakika. Oyun güzel başladı. Oyunu ilk defa şu an indiriyorum. Tamam mı? Şu an indirdim oyunu. Ve ilk defa oynayacağım. Yoğun istek üzerine bu oyunu istediniz. Bakalım Granny nasıl bir oyunmuş. Nasıl bir şey bizi bekliyor. Müzik kapatalım. Hadi normalle başlayalım tamam ama ben bunu sonra değiştiririm. Kalite yüksek kalite abi. Extra looks darker mı? Nightmare. Allah bilemedim. Neyse tamam devam edelim. Get out of there. You only have 5 days. Aa, 5 günümüz varmış. All you need is in the house. Tamam tamam. Hadi devam. Bakalım. Korkacak mıyız yoksa? Aa, gün bir. Gün bir. Hadi. Hadi bismillah. Uyuyor mu lan bu? Kalk kalk kalk. Sabah oldu. Hah tamam. Oh, bir dakika. Ne var burada? Burada aha. Dur lan. Ver onu bakayım. Leave this house mu? Ya yürü lan. Sen leave buradan. Kapat. Kapat burayı da. Güzel, fena değil. Aa, çöküyor buradan. Hassaslığı biraz arttırak. Oğlum hassaslık birazcık artsın. Ananı satayım. Oy, o ne lan? Oo, bir dakika bir dakika. Oğlum bu ne lan? <laughs> Lan ne bileyim gelmeyecek sandım kimse. Allah Allah. Allah. <laughs> Çünkü ilk defa oynuyorum, bilmiyorum. <clears throat> Tamam tamam. Hızlıca şöyle bir şeyler. Tamam neyse yok. Bu ne? Drop. Ara. Abi bir dakika dur dur. Oğlum saklan saklan. Hah geldi bak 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 bak. <laughs> Oğlum sen giderken ben dönüyordum. <laughs> Hadi lan git git. Yokum ben burada.
Bak bir de gülüyor lan. Oha bir de gülüyor. Allah Allah. Şunu ben alayım bir daha lan. Neredesin lan? Al lan. Allah. Anam. Anam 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 anam. Kaç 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 kaç. Tamam bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Tamam bir şey yok bir şey yok. Ananı satayım. Ödüm koptu. Abo. <laughs> Tamam tamam bir şey yok. Oğlum bu ne biçim oyun ya? <laughs> Kim önerdi lan bu oyunu bana? Allah Allah. Koşma yok bir şey yok. Şunu atamıyor muyum düzgün? Kalk lan ayağa kalk. Aa şey gitmiş. Kaç abi kaç. Şuraya gir. Kapat. Ha tamam.
I see you.
Yeri lan nereden görüyorsun? Aa içeri de giriyor. Tamam tamam. Oğlum bu nasıl bir oyun ya? <laughs> Gelmedi. Çıkayım mı lan? Çıkayım mı? Çıkayım. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Her bölüm. Anam. Ya oğlum ya. Ya geliyor ya. Çök çök. Abi bu nasıl bir şey? Bak yine buldu beni ya. Eğilme eğilme. Tamam bu sefer korkmadım. <clears throat> Ne bu 7 gün? Şaka gibi ya. Kalk lan kalk. Aa. Anam. Oğlum ne oluyor? Aa geliyor geliyor. Ya gel lan gel. Gel kafana vuracağım şimdi bununla senin. Neredesin? Yürü git lan. Sinirlendiriyorsun adamı ya. Al sana bombe. Geldim lan. Vallahi geliyor. Aha geldi. He, ne oldu? Ne oldu? Hadi yine eğil. Eğilmez değil mi lan? Eğilmez değil mi? Yokum yokum. Tamam tamam bir şey yok bir şey yok. Eğilmek mi lazım acaba?
Orada mı lan? Bilmiyorum ki abi nerede. Ayak sesi kim? Ananı! Ananı satayım. Ödüm koptu. Ha tamam. Abi. Yürü git. Ana. Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Görmedi değil mi? <laughs> Bir de kapıyı açıyor. <laughs> Sırıtma lan pis pis. İndi mi? Geri gelmez herhalde. Ananı. Abi kaç kaç. Kaç kaç. İnşallah görmedi. İnşallah görmedi. İnşallah görmedi. Abi inşallah görmedi. İnşallah görmedi. Tamam görmedi görmedi. Tamam görmedi görmedi. Nerede? Aa burada da yol varmış lan. Ne yapıyor lan o? Bak bak bak.
I see you.
Ha görüyorsun görüyorsun. Tabi tabi. Hadi gitsene ya. Hadi.
Where are you?
Görüyorsan niye soruyorsun oğlum? Abi geri döner. Bu var ya geri döner buradan. Abi kaç kaç. Kaç kaç üste git. Anam bu ne lan? Buraya saklanabiliyor musun? Yok. Yok. Bir dakika. Oğlum siz... Anam. Oğlum bu ne lan? Aa. İlginç. Last day mi? Nasıl last day ya? 2 günüm daha yok mu? Bu şimdi nerede? Abi bir dakika. Kapıyı kapat. Burada saklanacak yer var mı? Var. Tamam. Tamam güzel. Etrafta bir yerlere bakalım. Geldi mi? Ya hiç info vermediniz ya. Direkt bunu önerdiniz. İnsan bir şuralara dikkat et falan der.
Nerede? Kesin burada. Aha. Nerede? Allah Allah. Kapıları açıp kapatıyor herhalde. Lan gelecek mi gelmeyecek mi ya? Bak tam çıkacağım gelecek. Baba. İndi mi lan? Oğlum bir dakika, geldi mi? Benim ayak sesim mi acaba? Burada bir şey var mı? Yok. Kim sıçtı oraya? Aa, açacağım gelecek. Aa, çok tırsıyorum şu an, bir dakika. Kapat kapat. Abi karşıma sakın sakın çıkma. Sakın çıkma karşıma. Al. Al. <laughs> Geldi mi? Hadi. O kadar şişe attık, hadi gel. Aha geldi. Vallahi geldi.
I see you.
Tamam tamam hadi görüyorum. Hı. Bakma oğlum buraya. <laughs> Git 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 git. Tamam gitti mi? Gitti mi acaba? Bence gitmedi ama. Oğlum gittim ya. Gitti mi lan? Anam. Aa, geliyor geliyor geliyor, kaç kaç. Geliyor geliyor. Lan kapatsana. Ya tamam gördü gördü. Abi Allah gittik. Çek abi çek. Çek çek. <laughs> Allah Allah. Çok ilginç bir oyun. <laughs> Evet buradan düşmüştüm hatırlıyorum.
Ne gülüyorsun lan? Tamam hadi at hadi at. At hadi at tamam. Şapalaydık. <laughs> Allah Allah. 5 gün müymüş ya? Hani 7 gündü? Tamam neyse. Abi easy. <laughs> Easy easy. Devam et. Bakalım bu sefer bir şeyler yapabilecek miyim? Farklı bir şeyler deneyeceğim bu sefer. Abi hızlı ve seri. Atak. Çevik. Aç kapıyı. Aç abicim. At. At. Gir şuraya. Kapat kapıyı. Aa bu ne lan? İlginç. Buralarda nesi? Aa o neydi lan? O neydi lan? O neydi oğlum? Orada mı lan? Bak orada bir şey gördüm. Aha. Vallahi orada. Görüyor musun bak ışık yanıp sönüyor. Yo. Neyse. Anam buradaymış lan. <laughs> Şurada. Tamam hadi güle güle. Aha bir şey buldum. Aa gelme gelme. Sakın gelme. Sakın gelme, sakın gelme. Sakın gelme. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi buradan görüyor mu acaba? Görüyor da olabilir. Ya da görmüyor. Ne işe yarıyor acaba bu? Tamam şuradan gideyim ben ya. Bir dakika dur dur. Ananı uy. Aa. Aa. Tamam neyse neyse. Arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Nasıl oynandığını bana bir söyleyiverin. Şey yapın. Bakacağız. <laughs> Bilmiyorum yani bunu oyun nasıl oynanıyor. Birazcık araştıralım. <laughs> Bir bölüm daha. Tamam bir bölüm daha hızlıca atıyorum. Ya ikinci günü de yaşayayım. Yorumlara yazın ya ne yapmam gerektiğini bilmiyorum çünkü. Tamam mı? Şuradan gideyim. Aç kapıyı. Aç kapıyı Veysel Efendi. Aa, oo. Ayağım takıldı. Oha.
Geliyor. Geliyor, kaç. Burada bir bok vardı. Aha, orası kırık. Tamam, orası kırık. Aa, bir dakika, bir dakika. Tamam. Gelecek mi buraya acaba? Gelmeyecek herhalde ya. Çık gitsin. I need a hammer mı? Tamam, alırız ya onu. Bu ne? Special key. Bak oğlum, orası var ya kırık. Oradan gidemem. Ama orası da şey. Neyse tamam. Ha! Tamam, bir şey atacağım oraya. Bir şey atacağım oraya. Anam anam kaç kaç kaç. Lan kapat. Abi tamam, kaçamadım. Kaçamadım. Aha. Gördü bizi. Gördü mü? Yo, görmedi. Vallahi görmedi. Vay keko. Vay keko, görmedi.
Where are you?
Yokum yokum, gittim. Hadi başka yere. Tamam, gitti gitti. Gitti galiba. Anam geliyor. Vallahi geliyor. Abi koşsana. Niye koşmuyorsun? Orada bir şey vardı ama alamadım. Anam burada geliyormuş. Ay kaç kaç kaç. Abi ya koş koş. Tamam neyse, görmedi. Görmedi galiba. Tam görmedi görmedi görmedi. Nereden geliyor şimdi? Buradan mı geliyor? Ulan easy yaptık diye mi acaba? <laughs> Çıkayım mı? Allah. Geliyor galiba. Tamam. Bak bak, tuzak kurdu ha. Şu yerde bir şey vardı, neydi o? Aa, hammer. A wrench. Wrench wrench, tamam. Aldım. Neredesin lan? Bak yere de bir şey at. Şurayı kapatayım da ben. Hadi güle güle. Kim lan o? Abi. Abi burayı nasıl şey yapacağım? Şunu mu? Neyse tamam.
Tamam ya. Ne olacaksa olsun. Zıplama yok mu? Aa, aa. Aa, ne yapıyorsun lan orada? Aa, ne oldu? Hayırdır? Allah. Geliyor. Geliyor. Açılmıyor. Gel. Ne oldu? Ben yokum. Hadi gitti. Tamam. Tamam, tamam gitti. Aa. Aa, düşünce ölüyormuşuz. Oğlum çömelerek atlasana. Tamam arkadaşlar, yorumlara yazın. Nasıl oynanıyor? Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum çünkü. Devam serisini çekeriz. Görüşürüz. Bay bay.